Peki güzel çıkıyor mu? Vallahi mı? Şarkı falan patlatamam. Ne alaka ya?
<laughs> Emir'in selam var.
Sağ olsun.
Önde gidiyoruz oğlum. Demin gördüm. Sete topuklu ayakkabı götürüyorlardı. He, topuklu ayakkabıyla yürüyeceğiz galiba. Ya kıvırırız. Oğlum lisedeyken pislik olsun diye ablamın topuklarını giyip <laughs> içine ediyorduk ya. <laughs>
Hadi Bora, haydi haydi haydi.
Oğlum annemlerden on yedi, anneannemden yirmi iki cevapsız çağrı var ama konsantrasyonumu bozamam. Onları sonra ararım. Ya ne diyorsun, ne söyle dinliyorum ben.
Ya kaç gündür şey yapamadım da <clears throat> yüz yüze söyleyemeyince ben Nurhayat'a çıkma teklif edeceğim. Şaka değil gerçekten. Oldu, iyi şanslar size.
Hadi hadi yayına giriyoruz. Ha, tamam. Hadi. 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 Hadi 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 hadi. Hadi.
Haydi Bora!
Hadi, hadi koş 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 koş. Ay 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 tay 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 tay. Hadi hadi. Heh, heh. Hmm. Geçti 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 geçti. Kız dur dur tamam tamam tamam. Ay tutamıyorsun seni. Ay kız kız güzelim ayakkabı kırdın yemin ediyorum. Dikkat et ha. Ya Bora bir konsantre ol ya bari doğru tarafa git kardeşim of. Ne yapıyorsun? Lan dur. Ya, ne yapıyorsun? Bora bir... Hay Allah. Ne yapıyorsun?
Yapamıyorum ya, yapamıyorum. Ben boyum çok uzun bunun için. Benim babet falan giymem lazım.
Ya sen, senin niye bu kadar moralin bozuldu ha? Birader ne oldu? Aa.
Aslan, aslan, bravo aşkım, bravo aşkım, bravo aşkım.
Haydi Selahattin! Son tur! Son tur!
Biraz daha kırıtırsan daha kolay olur aşkım. Hadi bakalım. Kırıt aşkım, kırıt, salla aşkım, salla aşkım. Evet.
Tut. Dur. Bismillahirrahmanirrahim.
Senin tarzın bu aşkım. Sen busun aşkım.
Ve Gülistan ve Selahattin liderlik köşesine.
Gel aşkım, gel aşkım. Sen busun aşkım, sen busun aşkım.
Ne demek sen busun lan, millet yanlış anlayacak. Deli misin nesin ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.